İyi günler, haberleri sunuyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na seslenerek güvenli alan haline getirdiğimiz yerlerin uçuşa yasak bölge ilan edilmesine yönelik kararlı bir duruş gösterilmeli ve birlikte çalışmalıyız dedi. Fırat Kalkanı Harekatı'na da değinen Erdoğan, Suriye muhalefetine verdiğimiz destekle başlayan Fırat Kalkanı Harekatı, umutsuzluğun hakim olduğu bir bölgede istikrarın, huzurun ve dengenin yeniden tesisi bakımından kritik bir öneme sahiptir. P K K, P Y D terör örgütünün önceliğinin DAEŞ'le mücadele etmek olmadığı bu operasyonla birlikte açıkça ortaya çıktı. Operasyon, Suriye'deki ılımlı muhalif unsurların özgüvenlerinin yerine getirilmesini de sağlamış oldu. Hatta bu gelişme Musul'u DAEŞ terör örgütünden kurtarmak isteyen Irak'taki yerel güçleri de cesaretlendirdi değerlendirmesinde bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman, yedek milletvekilliği önerisine ilişkin bir anayasa çalışmasını gerektiren hadisedir. Hayırlısı. Bakan yardımcılığı var. Yedek milletvekilliği dünyanın pek çok yerinde var dedi. Asgari ücretin bin üç yüz lira olarak uygulanmaya başlandığını dile getiren Başbakan Binali Yıldırım, asgari ücretlilerin vergi diliminden etkilenmemesi için Maliye Bakanlığı'nın bir çalışma yaptığını belirtti. Yıldırım, önümüzdeki ay vergi diliminin değişmesinden sonra bazı asgari ücretlilerin aldığı para bin üç yüz liranın altına düşebiliyor. Bunu önlemek için bir çalışma yaptı Maliye Bakanlığımız. Böylece artık yıl sonuna kadar vergi dilimi ne olursa olsun bin üç yüz liranın altında asgari ücret ödemesi olmayacak. Aradaki farkı Maliye Bakanlığı karşılamış olacak. Yani aynı ücreti yıl sonuna kadar almaya devam edecekler. Vergiden dolayı kayıpları olmayacak şeklinde konuştu. Maliye Bakanı Naci Ağbal, geçmişten kesilen trafik para cezaları konusunda çalışmak lazım. Gerekli açıklamaların yapılmadığı yerlerde adalete uygun olmadığı anlaşılırsa bu çalışmayı yapmak gerekir dedi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ilk İpek Yolu Uluslararası Kültür Fuarı'na kutlama mesajı gönderdi. Xi mesajında iki bin yıl önce Asya'yı Avrupa'ya bağlayan İpek Yolu'nun Doğu ve Batı arasında dostane temas ve kültürel değişim için büyük katkıda bulunan önemli bir köprü kurduğunu hatırlattı. Xi ayrıca ana teması kültürel değişimin hızlandırılmasıyla işbirliği ve kalkınma yollarının ortaklaşa aranması olan fuarın İpek Yolu güzergahı üzerinde yer alan çeşitli ülkeler aralarındaki işbirliği ve temas için önemli bir platform sağladığının altını çizdi. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Küba'nın başkenti Havana'da Fidel ve Raul Castro ile bir araya geldi.
Çin Başbakanı Li Keqiang, New York'ta Yeni Zelanda Başbakanı John Key ile görüştü. Çin-Yeni Zelanda ilişkilerinin sağlıklı gelişme eğilimini koruduğuna işaret eden Li Keqiang, ekonomik ve ticari işbirliğini geliştiren iki ülkenin uluslararası ve bölgesel işlerde iletişimi sağlamlaştırdığını kaydetti. Başbakan Li, Çin ve Yeni Zelanda'nın ortak çabayla karşılıklı siyasi güveni artıracaklarını ve üst düzey temasları sürdüreceklerini vurguladı. Suriye Hükümet Ordusu yedi günlük ateşkesin sona erdiğini açıkladı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, New York'ta İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson'la bir araya geldi. Dünyadaki gelişmeleri dikkate alarak stratejik bir bakış açısıyla ikili ilişkileri değerlendirdiklerini belirten Wang Yi, yıl içinde çeşitli temas ve işbirliği mekanizmalarını etkin olarak kullanmak istediklerini söyledi. Bir kuşak bir yol girişimiyle İngiltere'nin gelişme stratejisinin kenetlenebileceğini ifade eden Wang Yi, küresel temaslar artırılarak üçüncü ülkelerde işbirliğinin geliştirilebileceğini kaydetti. Amerika Başkanı Barack Obama, ülkesinin korkuya boyun eğmeyeceğini ve IŞİD'e darbe vurmaya devam edeceğini vurguladı. beşinci Çin-Avrasya Fuarı ve Çin-Avrasya Ekonomik Kalkınma İşbirliği Forumu'nun açılış töreni Urumçi'de yapıldı. Pakistan Meclis Başkanı Serdar Ayaz Sadık açılışta yaptığı konuşmada, Pakistan'ın Çin'le sosyal ve ekonomik alanlarda işbirliğini geliştirdiğini hatırlatarak, Çin-Pakistan ekonomik koridorunun bu ortaklıkta önemli bir sembol olduğunu belirtti.
Spor.
Antalyaspor Başkanı Ali Şafak Öztürk, kırmızı beyazlı takımın antrenmanında saha içinde yaptığı toplantıda futbolcular ve teknik heyete takım kaptanı Samuel Eto'o'nun süresiz kadro dışı bırakıldığını açıkladı. Ziraat Türkiye Kupası ikinci eleme turunda Spor Toto Süper Lig takımlarından Alanyaspor ve Kardemir Karabükspor elendi. Ofspor, Kayserispor, Elazığspor, Afreş Afyonspor ve Sancaktepe Belediyespor bir üst tura çıktı.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülke geneli parçalı ve çok bulutlu, Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun kuzey ve doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu'yla Güneydoğu Anadolu'nun doğusunun sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Marmara'nın doğusu, İzmir ve Aydın'ın iç kesimleri, Denizli ve Afyonkarahisar çevreleri, Antakya'nın batı kesimleri ve Karadeniz kıyılarında kuvvetli, Antalya'nın doğu ilçeleri, Adana, Osmaniye çevreleri, Hatay'ın kıyı kesimleri ve Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde çok kuvvetli, Zonguldak, Bartın, Rize çevreleri, Kastamonu'nun kıyı ilçeleri ve Artvin'in kuzey ilçelerinde yerel olarak çok kuvvetli ve şiddetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığının kuzey, iç ve doğu kesimlerde dört ile sekiz derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor.
Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.